Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere saya çöreği yapacağım. Gördüğünüz gibi harikulade oldu. Evet hanımlar, tarifimize başlayalım. Malzeme listemizde yarım çay bardağı kadar yoğurdumuz. Evet hanımlar. Şöyle bir bardak ölçümle bir buçuk bardağım kadar da süt koyuyorum. Bu bir buçuk su bardağı kadar yapıyor. Tuzumuz ve kabartma tozumuz bir paket. İyice karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Güzelce ele yapışmayacak şekilde güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu böyle güzelce yoğuruyoruz. İyice yoğurmamız gerekiyor. Kıvam alana kadar şöyle yırta yırta hamurumuzu yoğuruyoruz. Çok güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor hanımlar. Evet, bu hamurumuzu dört eşit bezeye bölüyoruz. Bezelerimizi ayarlayıp güzelce ne unumuzu serpeceğiz hanımlar, yoksa yapışır. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde on beş dakika kadar bekleteceğiz hanımlar. Dinlendireceğiz hamurumuzu, bezelerimizi. Evet, bir poşette örttüm üzerine. Gördüğünüz gibi bir on beş dakika kadar dinlendirdim. Kenara alıyorum bezelerimi ve un ile açmaya başlıyorum hanımlar. Güzelce yuvarlak olacak şekilde hamurumuzu açalım. Yufkalarımızı aynı eşitlikte olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi beklediği için çok güzel bir kıvamlı bir şekilde açılıyor hanımlar. Bir de yoğurduğumuz zaman dediğim gibi uzun süre biraz yoğurmamız gerekiyor. Kıvam alana kadar ne yapıyoruz? Hamurumuzu yoğuruyoruz. Elastik olacak şekilde kıvam alması lazım hanımlar. Evet, açtıktan sonra ne yapacağım? Bu yufkalarımı kenarıya alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kenarıya koyuyorum. İkinci bezemi de alacağım. Aynı şekilde bunu da açacağım.
Çok güzel açılıyor. Çok kolay bir şekilde açılıyor hanımlar. Bu hamuru dinlendirme işi çok önemli. Sizlerin de böyle bu şekilde yap, yap, yapmanız gerekiyor. Yoksa kolay açılmaz. Bu saya çöreği çok harika oluyor. Bu şekilde yaptığınız zaman ara katları tel tel oluyor hanımlar. Evet, aynen bu yufkamızı da aynı bu şekilde açalım. Bunu da aynen böyle koyalım. Şu bu şekilde şu anda birbirine yapışmaz. Çünkü hamurumuz açtığımız zaman da çok güzel bir şekilde ununu ayarlayarak açıyoruz hanımlar. Korkmayın, yapışmaz. Üst üste koyabilirsiniz. Evet, bu da üçüncü yufkamız. Bunu da bu şekilde açıyoruz. Güzel, aynı şekilde. Bu şekilde açılan yufkalarımız dinlendiği zaman gördüğünüz gibi harikulade oluyor. Evet hanımlar. Bu üçüncü bezemizi açtıktan sonra bunu da üst katına koyacağız. Aynen dördüncü bezemize geçeceğiz hanımlar. Evet, üçüncü yufkamız da bitti. Son bezemizi de açıyoruz. Hanımlar bu e, evdeki e, kişi sayısına göre veyahut da ne kadar karabalıksanız evde ona göre bu hamuru iki katına çıkartabilirsiniz. Tepsinizi büyütebilirsiniz. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde aynı metodu kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Bu şekilde açılan hamurlar gerçekten çok harikulade, insanı e, oklavası elinden kayıp kayıp gidiyor böyle. Açtıkça açası geliyor. Ama maalesef bu e, yufkamızın bir ölçüsü var. Bu, bu, bu kadar yuvarlağı e, aynı ölçüde olması gerekiyor. Evet. Bitti dördüncü bezemizde. Yufkamızı da açtık. Şöyle eritmiş olduğumuz tereyağımız var. yüz gram tereyağımız ve içerisine yarım çay bardağı da sıvı yağımızı koydum güzelce. Her tarafını güzelce yağlıyorum. Gördüğünüz gibi. İkinci yufkamızı da alıp onun üzerine bunu da aynı bu şekilde yağlıyorum hanımlar, gördüğünüz gibi. Evet hanımlar, üçüncü yufkamızın arasına da yağımızdan döküyoruz. Her tarafı gelin her tarafına gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Ne kadar yağımızı bol kullanırsak o kadar güzel tel tel olur. Ara katları daha çok belirgin olur. Güzelce her tarafını yağlayalım.
Evet, çekiştirelim kenarlarından güzelce, her tarafı aynı eşit olsun. Evet, elimizden geldiğince çekiştirelim. Evet, güzelce kenarlarından tutarak biraz çekiştirmemiz gerekiyor. Evet hanımlar, şimdi ne yapacağız? Bu hamurumuzu, yufkalarımızı evet hafifçe sıkmadan güzelce rulo yapıyoruz. Hafif sallayalım, bu güzel genişletelim. Bu şekilde kendi ekseni etrafında döndürüp ne yapıyorum? Bu sefer yine aynı naylon ve bezimizi kapatıyoruz. Bir saat kadar dinlendiriyoruz hanımlar. Bu bir saat çok önemli. Evet, ne yaptım? Tepsimi aldım, güzelce yağlıyorum. Siz istediğiniz tepsi kullanabilirsiniz. Ben bu sefer gördüğünüz gibi tart tepsimi kullandım. İçerisine koydum. Güzelce açıyorum. Elimle bastıra bastıra açıyorum. Kenarlarına gelecek şekilde iyice açıyorum. Bu tepsi e, hususunda serbestsiniz hanımlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtamızı da ne yapıyoruz? Üzerine akıtıp kenarlarına gelecek şekilde güzelce sürüyoruz her tarafına. Şöyle şekil verelim. Pratik bir şekilde döndere döndere yapıyoruz hanımlar. Şimdi tepsimizi fırınımıza aldık. iki yüz derecede hanımlar pişirdim ben. Şöyle bir yirmi beş otuz dakika kadar pişirdim. Güzel kızarttım. Gördüğünüz gibi harikulade oldu. Sıcak, ilk sıcaklığı çıktı. Gördüğünüz gibi çevireceğim şimdi. Arka yüzü de bu şekilde pişti. Harikulade oldu. Yumuşacık. Dokusu bir harika oldu hanımlar. Tel tel oldu. Şimdi göstereceğim sizlere. Kıyamıyor insan açmaya. O kadar ki güzel oldu. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi tane tane tel tel, ara katları nefis. Bu tarife doyamadık hanımlar inşallah. Evet hanımlar, bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun hepinize.